Büyük mutasavvıf Yunus Emre'nin ismi şimdi Türk dilinin yaygınlaşması amacıyla kurulan kültür enstitüleriyle yaşatılıyor. İlki Bosna'da açılan Yunus Emre Enstitülerine bir yenisi daha eklendi. Arnavutluğun başkenti Tiran'da açılan merkezin açılışına Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün yanı sıra edebiyat ve siyaset dünyasından pek çok isim katıldı. Türkçe derslerinin verildiği Yunus Emre Kültür Merkezi'ne her yaştan insan başvuruyor.
Yunus Emre Türk Kültür Merkezleri, Türkçenin, Türk kültürünün dünyaya tanıtılması açısından önemli bir çıkış noktası olduğuna inanıyorum. Türkçe bir imparatorluk diliydi. Balkanlarda, Orta Doğu'da, Kafkasya'da konuşulan geçerli dillerden biriydi ve bugün hala bu coğrafyada varlığını güçlü bir biçimde sürdürüyor.
Merkezde çok sayıda derslik bulunuyor. Türk hocaların ders vereceği merkezler sayesinde Türkçenin yaygınlaşması sağlanacak. Türk kültürünü, sanatını ve tarihini tanıtmak amacıyla kurulan merkezlere önümüzdeki günlerde yenileri eklenecek. Bu ülkelerin başında Kazakistan, Makedonya, İspanya, Almanya ve Fransa geliyor.